Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World of Warships Blitz oynuyoruz. Arkadaşlar aranızda World of Warships Blitz oynayan varsa lütfen yorumlara yazsın. Şimdi hiç zaman kaybetmeden başlıyorum. Hadi bakalım. Evet. 10 saat başlamaz bu oyun. Başlamasını bekliyoruz. Allah sabredeni sever derken başladı. Evet. Karşımızda güçlü rakipler görüyorum. Evet, sıkıntı. Şimdi savaş başlıyor. Arkadaşlar ben level 6 Amerikan kruvazörü Dallas'ı aldım. Şimdi çok konuşmayacağım. Çok konuşmamaya çalışacağım. Başladı. Evet.
General quarters.
Şimdi orada Fuchun var. Farragut. New York. Queen Elizabeth. Omaha. Potvoiski. Potvoiski. Okuyamadım. Evet. Şu anda düşman gemisi tespit edilemedi.
Capture area B.
Sorry. Enemy target spotted.
Aha.
Capture area C.
En Sky'de. Ya bir sus be. Kapat. Geveze. Evet, onu sıkmayacağım. Zaten tutmaz muhtemelen çünkü muhriplere zor tutar yani top. Sıkmayacağım muhriplere pek. Burada kim var? Königsberg. Tehlikeli. Königsberg. Level 5 Alman kruvazörü. Muhtemelen tutmaz arkadaşlar çünkü ben noobum. O bayağı tuttu. Oh my god. İyi iyi. Königsberg orada burada. Evet. Arkadaşlar ben muhtemelen 2 el atarım. Biri rastgele savaşlar, 2 botlara karşı savaşlar. Unutmazsam tabi. Hayda abi iki muhrebimiz gitti, sıkıntı ya. Of. Arkadaşlar kesin yenildik biz ha. Ben de noobum. <laughs> Noob derken şimdi pro çıkarsam ayıp olur yani. Abi şaka gibi ya. 2 dakikada 3 gemi birden nasıl yok olur?
Enemy torpedo spotted.
Başlayacağım noobluğunuza ama ya.
Ben hızlıca şuradan sıkayım. Adamsın yok. Adamın dibisin. Königsberg yok etti ya. Adama bakar mısın? Burada Alman zırhlısı var. Bayağı muhtemelen. Aynen bayağı. Alfa diye bir arkadaş düşman. Menzilime biraz girdi de yani tutmaz muhtemelen. Yok ya tutmaz tutmaz, imkansız. Aha menzilime girdi lan. Oh my god. Hadi bakalım. <clears throat> Pardon.
Good job.
Oh yarısın valla. Bayağı tuttu. <coughs> Çok pardon. Şimdi. Hayda. Kötü. Abi adam tutturamıyor. Bu kadar noob'ları niye oyuna sokuyorsunuz arkadaş ya? Adamlar noob noob. Uf, bizimkiler de az noob değil ha. Ben sana diyeyim. Abi hadi ben proyum da. Bizim adamlar noob abi ya. Sıkıntı orada işte. Bizim adamlar noob.
Target hit.
Evet. Hoppa dur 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 dur.
We hit the enemy.
Tuttu. Bayağı tuttu. Abi hayır ya. Batıracak beni.
Nice shot.
Abi amma da prolaştım ha bu oyunda. İyi iyi. Bayan gitti vallahi. Haydi selametle. Hop.
We destroyed an enemy ship.
Of son anda. Son anda batırdım. Az daha kilimi çalıyorlardı. Az daha kilim çalınacaktı. Son anda batırdım adamı. <clears throat> Hadi bakalım. Abi ya sadece Queen Elizabeth'le ben mi kaldık? Kötü. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu el yenilgi olabilir ama diğer el adamları yeneceğiz. Queen Elizabeth sana güveniyorum. Abi muhripleri hiç sevmiyorum ya.
Locked on.
İki muhrip birden.
Adamsın. Hadi bakalım.
Target locked.
Oo, bayağı düşman var ya. Sıkıntı büyük. Abi gitti gitti. Sadece ben kaldım. Kötü. Bu çok kötü oldu. Haydi selametle. Bütün adamlarım gitti. Sadece ben kaldım ve Kongo bana oynuyor. Kötü oldu bu. Abi ben yalandan kaçan mı ya?
Enemy team is about to win.
Abi kaç gitsin ya. Zaten batacağız. <clears throat> Pardon pardon. Arkadaşlar galiba hasta oldum ya. Bilmiyorum.
We're under attack.
Hasar savunma kitini kullan. Abi Konga'dan çok korkuyorum ya. Bakar mısın? Ama iyi hasar verdim ha. Ekibin savaş yıldızı olabilirim.
Enemy team is about to win.
Bu da bir başarı yani.
We're hit.
Oh, hadi bakalım. <clears throat> Abi, tamam.
Job.
Hayatta kalırsam benim için süper olacak. Hadi oğlum. 5 saniye hayatta kalmam iyidir.
We're under attack.
Hayatta kaldım be. Çok iyi. Savaş yıldızı olamadım ama hayatta kaldım. Sonunda batırdılar ama sayılmıyor. Bakalım hayatta kalmış mıyım? Gerçekten. Yenildik. Yenildik. Sağlık olsun. Ama hayatta kaldık. Aynen hayatta kaldık ve savaş ekibin ikincisi olmuşum. Kötü değil. İyi hayatta kaldık. Arkadaşlar sonraki savaş botlara karşı savaş. Bunu da her türlü alırız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Savaş 20 saat başlamaz yine. Ben kesiyorum. Evet arkadaşlar savaş başladı. Görmüş olduğunuz üzere. Botlara karşı savaş. Düşman ekibinde herkes bot. Bizim ekipte sadece Miyoko bot değil. Bak şurada Miyoko. Şimdi bütün düşman gemilerinin yani canını okuyacağım yani. Şimdi Hiryu var.
Target spotted.
Nagato, New Mexico, Aoba, Akatsuki, Fubuki ve Farragut var düşman ekibinde.
Evet. Arkadaşlar umarım kayıt durmaz ya. Kayıt durursa var ya mahvolurum. Hadi bakalım. Ne Meksiko. Hadi bakalım. Amerikan gemisi. Akatsuki. Arkadaşlar kayıt durursa özür dilerim bu arada ya. Devamını getirmeye çalışacağım. Aha Myoko ilk saldırıyı oldu. Aferin.
Target hit.
Bak bak. Arizona kertenkelesine bak. Bana doğru geliyor. Çakala bak. Sanki onu batıramayacağım. Al.
Good job. The enemy. Destroyed an enemy ship.
Böyle alırım adamın aklına. Sen de mi geliyorsun canım?
We're hit.
Hadi bakalım gel.
Nice shot.
Tövbe estağfurullah ya. Sanki beni batırabilecek. Şu çakala bak ya. Tipe bak. Kaçma, nereye gidiyorsun? Bak Miyoko birini daha batırdı. Aferin sana Miyoko.
The ship is on fire. Good job.
Gel lan buraya Arizona kertenkelesi. Gel ulan. Arkadaşlar bu Star Andy var ya. Muhrip olduğu için top tutturamıyorum yani. Top atsam da tutturamıyorum yani. Anca yakına gelirse tutturabilirim. İşte böyle.
Target the enemy.
Bak kilim çalınırsa çıldırırım ha. Tek topla yok edebilir miyim? Abi. Abi Allah belanı versin, az daha çalıyorlardı kilimi. Yine. Of. Bak. Heavy var. Miyoko onu batıracak. Hadi Miyoko. Sana güveniyorum. Of.
Target penetrated.
Of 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 of. Verdiğim hasar bayağı iyi. Arkadaşlar 27.000 hasar vermişim.
Enemy heavily damaged.
Bayağı iyi. Tamam ha, siz batırdınız. Hadi bakalım.
Nice shot.
Kelim çalındı ama sağlık olsun. Bu kill onun da hakkıydı. Niye böyle bir şey yaptım anlamadım. Bak bak Nagato var. Bir de torpidoların üzerine yürüyüp sopa yiyor. Bakar mısın? Şu çakala bakar mısın sen? Ya bu botlar kafayı yemiş ya.
Our team is about to win.
Hasta bunlar, hasta hasta.
Target hit.
Allah'ın botları.
Abicim alanı ele geçirene helal olsun vallahi. <clears throat> Pardon.
Anti-aircraft gun on full alert.
İşte bu. İşte bu. Batırdım gemiyi. Arkadaşlar 3 gemi batırmışım. Çok iyi. Süper. 3 gemi batırdım. Miyoko da 3, ben de 3. Şansa bak be. Aha bizim alanı ele geçiriyorlar. Çakallara bak sen. Ben de geçerim kardeş, sıkıntı yok yani. Ben de geçerim. Uyanıklara bak sen, çakallara bak. Yani çakallar demeyeyim de bir kişi kaldı zaten. Bir tane gemi kaldı. Çakal diyelim. Abi orada bizim torpidoları görüyorum ya. Orada bir tane muhrebimiz mi var? Yok. Torpidosu olan bir kruvazörümüz var. Hadi oğlum geçir. Puan aldım da kazanamadık. Nedenini siz anladınız zaten. Abi orada yangın çıkıyor. Huijo diye bir uçak gemisi yanıyor. Evet kazandık. Çok iyi. Zafer. Savaş yıldızı mı aldım? Yok, demir kale aldım. Savaş yıldızı olamadım ama sağlık olsun. Savaş yıldızı mı yok oldu. Sağlık olsun. Miyoko. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.